Merhaba sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı Mersin'de kaldığı yerden devam ediyor. Yanımda güçlü ve başarılı bir iş kadını var. Kendileri bu bölgede psikologluk alanında hizmet vermekte. Hoş geldiniz Gülşah Hanım.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Gülşah Kayıkçıoğlu. kırk yaşındayım. Doğma büyüme Mersin Silifke.
Peki Gülşah Hanım, kaç yıldır bu sektörde faaliyet gösteriyorsunuz?
on senedir. Ama dört aydır kendi ofisimi açtım.
Peki burayı açma serüveniniz nasıl başladı?
Yani yaşanmış tecrübelerle birlikte zaten bir merakım uzun senedir vardı. Ve daha sonrası okuyaraktan, okuduğum bilgilerle birlikte yaşam tecrübemi birbirine harmanlayarak böyle insanlara farklı bir boyut kazandırmak amaçlı bu işletmeyi açtım.
Buradaki faaliyetlerinizden ve hizmetlerinizden bize biraz detay verebilir misiniz?
Tabii ki. Burası yaş- normalde ben kendim yaşam koçuyum ve burayı da danışmanlık, yaşam koçu artı danışmanlık, psikoloji danışmanlık merkezi adı altında açıldı. Ee, beraberinde çalıştığım iş arkadaşlarım da e, ekip halinde çalışıyoruz. Ee, iş arkadaşlarımla birlikte e, e, işletiyorum.
Peki e, psikoloji alanında ne gibi destekler veriyorsunuz?
Psikoloji, yani ilişki, evlilik, aile, çocuk, ergen, ondan sonracıma N L P, biyo, biyoenerji ve sağlıklı yaşam doktorumuzla birlikte kurum halinde çalışıyoruz.
Peki N L P dediniz. N L P'den biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. N L P zaten içerik olarak zihin dili, yani zihin okuma. Benim de çocukluğumdan beri böyle insanların beden dilinden daha çok hep böyle beyin, zihin merakı vardı. Ve insanların konuştuğuyla düşündüklerinin hiçbir zaman bir olmadığını fark ettiğimde bu merak başladı. Ondan sonrasında da gelişen bir süreç.
Sevgili izleyenler, bizler çok keyifli bir röportajın sonuna geldik. Bu keyifli röportaj için Gülşah Hanım ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki Mersin durağında görüşmek dileğiyle.
Kolay.